Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda da elimizde bulunan bu tarzdaki MDF'lerden dekoratif pano yapacağız. Evet, bu MDF panomuzun üstüne 100 gramlık kağıtlara çıkardığımız dekopajlarımızı yapıştıracağız. Evet, öncelikle şimdi zeminimi ben bir Chalky antik beyazla boyayacağım. Bunun üstü parlak bir yüzey olduğu için geri dönüşüm boyası kullanabilirsiniz. Boyamızı öncelikle güzelce çalkalıyoruz. Evet, şimdi boyamı biraz tabağıma döküyorum. Ve rulomu şu şekilde yüklememi yapıp tam olarak eşit olarak dağılması için boş bir yerde git gel hareketleri yapıyorum. Evet, şimdi zeminimizi boyuyoruz. İlk etapta farklı farklı yönlere yapabilirsiniz. Sonra boydan boya tarama işlemini yapacağız. Mobilya boyamada, fayans boyamada da aynı şekilde boyadıktan sonra fırçanın ağırlığınca tarama işlemimizi yapıyoruz. Şimdi zeminimizi boyadık ve kurutuyoruz. Evet, şimdi panomuzu kurutma işlemimizi tamamladık. 100 gramlık kağıda çıkarttığımız dekopajın şu beyaz kısımlarını kesiyorum. Evet, şimdi kağıdımızın beyaz kısımlarını kestim ve şimdi dekopaj tutkalı kullanacağım. Bu kağıdımı bir tepsiye su içine dekopajımı bırakıyorum. Bakın şöyle ıslanması için. Bu arada fırçamla zeminime dekopaj tutkalımı bütünüyle sürüyorum. Evet, şimdi dekopajımızı sudan çıkartıyoruz. Şöyle fazla suyunu bırakıyorum ve dekopaj tutkalı sürdüğüm zemine oturtturuyorum. Evet, şimdi dekopajımı bıraktım. Üstünden hafifçe düzeltiyorum ve dekopaj tutkalımla ortadan dışa doğru hava kabarcığı kalmayacak şekilde tutkalımı sürüyorum.
Kağıdımızı ıslattığımızda karışmasını tamamen engelliyoruz ve zeminle tamamen bütünleşmesini sağlamış oluyoruz. Evet, şimdi kurutacağım ve tekrar bir kat daha dekopaj tutkalı süreceğim ki kağıdımı tam olarak koruma altına alayım. Şimdi bu dekopajımızı da kuruttuk. İki kat dekopaj tutkalımızı sürdük. Bu kenarlarında biraz tamamlama yapacağım için vernikle tamamen resmimi, dekopajımı koruma altına alacağım. Ben mat vernik kullanıyorum. Şimdi verniğimi köpürtmeden hafif çalkaladım ve tabağıma alıyorum. Şimdi vernikten sonra kurutma işlemimiz bitti. Bu esnek çıtalardan buraya yapıştırınca hafif boşluk kalacak. Ben onun için buraları hafif tamamlayacağım. Bu Very Chalky'nin Yeşil Atlantik ile beyazıyla bir tonlama yapacağım. Bu esnek çıtaları yapıştırdığımda görünebilecek yerleri dekopajıma göre birazcık tamamlamalar yaptım, renklendirdim. Şimdi bakın, bu esnek çıtalarımızı kaynar suya atacağız. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Evet, şimdi 2-3 dakika kaldı. Yavaş yavaş çıtamı sudan çıkartarak düzleştiriyorum. Şimdi sıcak sudan çıkartarak masamın üstüne alıp üstünden bastırıp düzledim. Şimdi şu kısımlarına hızlı yapıştırıcı kullanacağım. Kullanacağım zemine hızlı yapıştırıcımdan döküyorum. Ve üstünden bastırıyorum. Şimdi soğutucu spreyimi sıkıyorum. Şimdi ben şu alt kısmında daha romantik olsun diye elimde bulunan şu dantelden kesip bu alt kısmına biraz bu dantelden yapıştırmak istiyorum. Makasımla istediğim yerleri keseceğim. Şimdi dantelimi şöyle parçaladım ve bu şekilde yapıştıracağım. Bunun için kullanacağım malzeme şeffaf kraft tutkalı.
Şimdi şeffaf kraft tutkalımı zemine sürdüm ve dantelimi koyuyorum. Üstünden tekrar yapıştırıcımı bolca sürüyorum. Bu şeffaf kraft tutkalıyla dantellerimizi yapıştırdık. Bakın şu anda şimdi tutkallar belli oluyor ama onlar kuruyunca şeffaflaşacak. O konuda rahat olun. Şimdi bu esneyen çıtalarımızı boyamaya başlayacağız. Ben ilk etapta bu rengimi Very Chalky'nin gri Atlantiği ile boyayacağım. Ve boyamı çalkaladıktan sonra başladım boyamaya. Evet, panomuzun bu kenar kısımlarını Mold Green ile Very Chalky ile boyadım. Şimdi kurutuyorum. Panomun tamamını kuruttum. Şimdi sert bir fırçayla antik beyaz chalky boyasıyla kuru süpürme yapacağım. Yine fırçama çok az alacağım. Fazlalığını bırakıp bakın şu şekilde hafif hafif. Evet, şimdi beyaz Very Chalky ile kuru süpürmemizi yaptık ve kurutalım. Şimdi biraz da tarçın rengi eskitme pudrası kullanalım. Yine fazlalığını bırakıyoruz ve hafif hafif süpürüyoruz. Şimdi de Very Chalky'nin ten rengiyle kuru süpürme yapacağım. Fırçamı yatay tutarak hafif hafif üstünden gidiyorum. Evet, şimdi kuru süpürmelerimizi bitirdik. Wax'la bu iç kısımlarını ve dışlarını hafif gölgelendireceğim. Kullandığım espresso rengi wax. Fırçamı hafifçe alacağım ve fazlalığını tümüyle bırakacağım. Sadece kenar ve köşelere gidiyorum. Evet, şimdi wax'ımı sürdüm. Fazla gördüğüm yerleri hafif mendille alıyorum. Yani diplerde koyulup bırakıyorum ıslak mendille. Biraz da dantelimi wax'la süpürdüm. Bakın. Şimdi biraz ışık vermek adına Majestic Gold kullanacağım. Bu sefer yelpaze uçlu bir fırça aldım. Onun ucunu aldım, fazlalığını bırakacağım.
Sert bir fırçayla da yapabilirsiniz. Yatırıp şu kısımda üstte kalan kısımlara hafif ışık gelmesi için. Evet, ürünümüzün bütün boyama aşamaları bitti. Şimdi asmak için ben bu kısımlarına kurdele takmak istiyorum. Elimde böyle bir renk kurdalem var. Bunun da uygun olacağını düşündüm. Şimdi bunu bağlayayım. Evet, kurdelemizi de taktık. Ürünümüzü tamamladık. Bizi takip etmeye devam edin. Beğenilerinizi bekliyoruz. YouTube kanalımıza üye olun. Hepinize sağlıklı, mutlu günler. Hoşça kalın.